Selam, şu an İstanbul Havalimanı'ndayım. Şarkı çıkartmak için Karadağ'a gideceğim. Aşırı heyecanlıyım. Peki şarkı çıkarmak ne alaka? Ee, şöyle ki küçükken sürekli Shake It Off izlerdim. İşte Selena Gomez'in Miley Cyrus'ın Hannah Montana'yı izlerdim. Ve kendi kendime şarkı söylemek isterdim. Ki okul korosunda da şarkı söylemişliğim vardır. Ama sürekli çevremdeki insanlar bana işte yapamazsın, şöyle böyle falan kötü şeyler söylediler. Ve babam da hoş olmayan şeyler söyledi bu konu hakkında. Ve bu benim içimde hep bir yara olarak kaldı. Daha sonra dedim ki, e, geçenlerde işte telefonla konuşuyorduk Eda ablayla. Ve dedim ki yani içimde kalacağıma neden yapmıyorum, neden denemiyorum? Ve böyle başladı süreç. E, şarkı sözlerini Eda ablayla birlikte yazdık. E, bestesini de Soner abi yaptı. Çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Yani içimde kalacağına bir tecrübe olsun de- dedim. Hani bir deneyelim bakalım dedim. Ve neden Karadağ? Çünkü Eda ablayla Soner abi orada yaşıyorlar. Kayıt için oraya gitmem gerekiyordu. Hem de onları ziyaret etmiş olacağım. Öyle. yirmi bir Aralık'ta Karadağ'daydım ve Christmas için etkinlikler, konserler düzenliyorlardı. Bu da onlardan bir tanesi. Uçaktan indiğim zaman zaten akşam olmuştu. Çok yapacak bir şey yoktu. Bize dedik ki bari buraya gidelim. Böyle güzel müzikler dinleyelim. Ertesi gün kahvaltılık bir şeyler almak için dışarı çıkmıştık. O zaman çektim bu videoyu. Ve bütün günümüz prova yapmakla geçmişti. Ama prova yaparken video çekmemişim. Kusura bakmayın. Ve kayıt günü. Aşırı heyecanlıydım. Çünkü bu benim hayatımdaki ilk kayıt deneyimimdi. Birazcık da gergindim ama çok güzel geçti. Zaten prova da yapmıştık. Ve şarkımın küçük bir kısmını videonun sonuna ekliyorum. Umarım beğenirsiniz. Bir tane vlog çekiyorum işte. Karadağ geldim falan filan. Bunları da böyle kalsın diye.
Vay.
Aynen. Bu katedralin ismi de İsa'nın Diriliş Katedrali. İçi de bu şekilde bir sürü çizimle dolu. Her yerde tasvirler bulunmakta. Ve biz gittiğimizde oraya dua eden insanlar da vardı. O yüzden rahatsız etmek istemedik ve sessizce uzaklaştık.
Burası da meşhur Milenyum Köprüsü ve Morača Nehri. Bu nehri Podgorica'da her yerde görüyorsunuz. Ve rengine bakar mısınız ne kadar güzel. O kadar berraktı ki suyun altındaki taşları bile görebiliyorduk. Bu köprünün ismi ise Eski Ribnica Köprüsü. Ve eğer bir gün yolunuz Podgorica'ya düşerse mutlaka buraya gelin. Çikolatası ve dondurması muhteşemdi. Uzun yolculuğun ardından artık eve dönüş yolundayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım şarkım çıktığında da beğenirsiniz. Görüşmek üzere.